Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenimle Kerim'le birlikte bir popit dondurduk. Bu Fatih'in popiti. Şimdi çıkarıyoruz dedim ve çıkardım bile. Bir tanesini bu şekilde buzdan bir popitimiz olacak. İlkini çıkardım. İkincisini de bu popiti atmış. Ben bunu düzeltmeye çalışmıştım ama düzeltemedim. Yine böyle popitimiz. Şöyle ben... Aa, kırıldı. Başlattım. Şöyle diziyoruz ama eriyorlar ve kopuyorlar. Bu şekilde camdan popitlerimizi birazdan patlatmayı deneyeceğiz. En güzeli de şu ikisi çıktı. Şöyle. Şöyle da şöyle dizelim. Bu şekilde tam da hayal ettiğimiz gibi olmasa da bir popitimiz oldu. Şimdi basalım. Evet. Bu popite basılamıyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Biz normalde... Aa, Kerim. Ah, çek bakalım. Çek. Bakın. Burada minik bir buzumuz kalmış. Teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Biz normalde çikolatayla deneyecektik ama e, bu plastiklerde katkı olduğu için yapmadık. Bu şekilde bir buzdan popitimiz oldu. Böyle basabilir, mıncıklayabilir, oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere.